Merhaba arkadaşlar, bugün Psikopat Nine Granny oynuyorum. Bu sefer Psikopat Nine'den kurtulmayı deneyeceğim. Önce fenerimizi alalım. Buralara bakmak zorundayım. Çünkü aman tanrım düşüreceğim sandım. Burada da yok. Dostum. Manyak oralarda geziyor. Akü burada. Evet akü. Arabanın aküsü. Anam. Şimdi gelecek buraya. Kaç. Kaç dostum kaç. Tüfeğin bir parçası burada. Teddy burada. Buji. Buji de orada. Dostum hemen hızlıca şunu keselim. Onun ne boka yaradığını bil- bile bilmiyorum yani. Anam! Geliyor. Buradan bir ses çıkarayım da ona gelsin. Evet gitti, oraya gitti şimdi gerizekalı. Psikopat Nine Granny. Granny zaten nine demek benim bildiğim. O zaman biz sadece psikopat nine diyelim ona. Arabanın parçası. Kitap. Et parçası güzel, örümcek için işe yarar. Silahın bütün parçalarını bulduk mu? Sadece bir parçası kaldı. Yukarıdaki Zabozingo'nun anahtarı. Evet, arka taraftaki oyuncak evinin anahtarı. Anahtar diyorum, dalga motoru. Anam! Çok fena çıktı bir anda, korktum lan. Gel lan buraya. Geliyor manyak, geliyor. Gel.
Want to play hide and seek?
İğrenç yaratık. İğrenç yaratık Granny. Anam yine geliyor. Bu sefer buradan kitabı alacağım dostum. Buradan kitabı alacağım ve kitabı yerine takacağım. Ay! Lan! Bug oldu lan. Bug oldu ya. Açamıyorum ya. Hata oldu işte. Ne yapalım? Gülmeye bak. Psikopatın gülmesine bak. Ne gülüyorsun lan salak? Bir yerde çatının anahtarı vardı lan. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu. Evet dostum, çıkıyoruz yukarıya ve takıyoruz bunu.
You want to play hide and seek?
Çok kötü oldu ya. Yerdekini görmedim ya. Görseydim kurtulurdum o manyaktan.
Bir daha kafama vuruyordu şerefsiz. Az kalsın kafama vuruyordu. Önce silah toplamalı. Manyak karı. Eşyaları düşürmediğim sürece buraya gelemez. Oy! Geliyor lan. Dostum. Anahtarı aldık. Pardon, tornavidayı aldık. Şimdi oradan bir yerin anahtarı çıkacak. Bu ne lan? Aman tanrım, yok oldu. Ya buraya gitmiş. Evet, şu anda çıkış çıkış kilidinin anahtarı bu. Yani şeyleri ne zaman düşürsem her zaman yerine koyuyor. Aman tanrım, onu silahla mı vuracağız? Buranın kapısının öyle açıldığını bilmiyordum dostum. Gidip silah alıp bunu vuracağım dostum.
Dostum kurtulduk ondan. Resimden korktum lan. Bunun yok olmasını mı bekleyeceğim yani? Yanından geçebiliyormuş. Buradan hammer çıkacak. Sonra da her şeyi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi sadece hammer kalmıştı. Hammer da buradan çıktı. Geliyor gerizekalı. Anam! Çok kötü korktum lan. Ne zaman geldi bu benim yanıma? Gel bakalım buraya. Gel gel, hızlı hızlı gel, hızlı hızlı. Şerefsiz gel. Gel. Kaçacağım oğlum az sonra ben. Arabanın anahtarını aldım gibi kaçıyorum oğlum buradan. Al bunu da düşüreyim al. Al bunları da döküyorum. Al. Geri zekalı. Geliyor. Where are you? Pislik. Arabanın anahtarını da aldım. Ne bok yiyeceksin şimdi? Gidiyorum oğlum ben buradan. İşte budur dostum. <laughs> Git git al onu orada. Ben de arabama binip gideyim buradan. Evet gidiyoruz dostum.
Granny'yi ezmişim lan. Dostum, bunun kilidi çıktı, nasıl açacak bu? Granny'yi ezmişim dostum. Burada cesedi bakın. Az önce geri ileri yaparken ezilmiş. Evet dostum, buradan kaçma şerefi böyle olur. İlk defa kaçıyorum orayı. Sanırım kıracağız orayı. Oh yeah. Budur işte. Yeah dostum. Granny baka kaldı orada. Dişlere bak, pislik. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.